Kalbimi bin kere kıran dünyayı seni bir kere görünce affedeceğim. Özlemekten bel bükülür mü? Saç dökülür mü? Özlemek insanı bu kadar düşürür mü? Ben seni özleyince niye böyle oluyor? Yaşım büyüyor, evim küçülüyor. Ben seni özleyince uçurtmam ağaca takılıyor gibi hissediyorum. Çok sevdiğim bir yolda yürürken ayakkabım vuruyor gibi. En sevdiğim yemeği yerken dişim kırılmış gibi. Tomurcuk verdi diye sevindiğim çiçeğimin saksısı balkondan düşmüş gibi hissediyorum. Yedi yaşımda uyanmışım ve en sevdiğim çizgi filmi kaçırmışım. Ne bileyim, böyle sanki ağlamadan hemen önce çenem titriyormuş gibi. Seni özleyince misafir çocuğu en sevdiğim oyuncağı kırıyor sanki. Sevinçle aldığım dondurmam tadına bile bakamadan külahtan kayıyor. Ayakkabıma sakız yapışıyor, arabam istop ediyor. Tadım kaçıyor, topum kaçıyor, çorabım kaçıyor. Seni özleyince bisiklet sürmeyi ve yüzmeyi unutuyorum sanki. Seni özleyince ilmeği kaçıyor hayatımın. Seni özlemek, saklambaç oynarken beni saklandığım yerde unutmuşlar gibi bir his. Bir kuş yuvası düşüyor yere seni özleyince içimde. Annemin porselen takımları kırılıyor. Kardeşim hastalanıyor. Bütün aynalar yirmi kilo fazla gösteriyor. Midem bulanıyor seni özleyince. Seni özlemek en sevdiğim şiir sanki hiç yazılmamış gibi hissettiriyor. Seni özleyince kâkülümü yamuk kesiyorum. Mustafa Kutlu bir daha kitap yazmayacakmış gibi hissediyorum. Kekimi fırında unutmuşum. Pazarda özenle seçtiğim meyve eve gelince yavan çıkmış gibi hissediyorum. Dudağım bükülüyor. Trafik sıkışıyor, kalbim sıkışıyor, canım sıkılıyor seni özleyince. Seni özlemek tek ayak üstünde bekletiyor kalbimi. En sevdiğim elbiseye çamaşır suyu sıçrıyor sanki. Balığım ters yüzüyor, karnımda bir çocuk ölüyor. Dükkanım kepenk indiriyor. Seni özleyince koca bir yokuş tırmanıyor kalbim nefes nefese. Ben bunu yenemem.
Suskunum ve yalnızım. Sahiller seni özledi, özgür değil aşk. Gülümse gel bana, kır zincirlerimi. Gülümse gel.
Bana, kır zincirlerimi. Rüzgar hiç durmadan vursun üzerimize, dalgalar alkışlasın güzelliğini, dalgalar alkışlasın güzelliğini. Sahiller seni özledi, özgür değil aşk. Gülümse gel bana, kır zincirlerimi. Gülümse gel bana, kır zincirlerimi. Rüzgar hiç durmadan vursun üzerimize, dalgalar alkışlasın güzelliğini, dalgalar alkışlasın güzelliğini. Sahiller seni özledi, özgür değil aşk. Gülümse gel bana, kır zincirlerimi. Gülümse gel bana, kır zincirlerimi. Rüzgar hiç durmadan vursun üzerimize, dalgalar alkışlasın.